İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Ben Orhan Veli, garibim. Ne güzel söz söylemesini bilirim, ne de derdimi anlatmasını. 1904 yılında İstanbul'da sanatın göbeğine doğduğum söylenebilir. Babam, İzmirli müzisyen Veli Bey. Annem ise Beykoz'un saygın ailelerinden Nigar Hanım'dı. Babamın yolu önce Muzikayı Hümayun'dan geçti. Sonra Cumhuriyet'in kurulmasıyla Cumhurbaşkanlığı Armoni Orkestrası'nın şefi oldu. Evin içinde müzik çalarken belki de ben ilk dizelerimi içimden mırıldanıyordum. Okula Beşiktaş'ta başladım, Galatasaray'a geçtim. Ama Ankara'da Gazi İlkokulu'nda tamamladım ilkokulu. Ortaokul ve lise yine Ankara'da derken üniversite yılları İstanbul Üniversitesi'nde felsefe okurken fark ettim ki benim cevabım kitaplarda değil, hayatın kendisinde saklıydı. O yıllarda arkadaşlarım Melih Cevdet ve Oktay Rifat'la tanıştım. Birlikte çıkardığımız Sesimiz dergisi kelimelerin kaderini değiştirecekti. 1941 yılında Üçümüz Garip adını verdiğimiz bir şiir kitabı çıkardık. Ne aruz ne hece, ne sanatlı laf, ne afili söz, biz halkın konuştuğu dille yazdık. Bize gülenler oldu. Ama biz şiiri kalıplardan kurtarmaya geldik. Adımız Garipçiler kaldı. Şiirden başka işlerim de oldu. PTT'de memurluk yaptım, askerde Bolayır'da görev aldım. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'na girdim. Fransız şairlerini çevirdim. La Fontaine'den Molière'e, kimi zaman Mehmet Ali Sel diye yazdım şiirlerimi. 1949'da kendi dergim olan Yaprak'ı çıkardım. Ekonomik zorluklar nedeniyle tek yapraktı bu dergi ama içindeki fikirler ciltler dolusuydu. 1950'de Ankara'da bir çukura düştüm. Sıradan bir çukur değil bu. İşaretlenmemiş, kaderin beni içine çektiği karanlık bir boşluk. Başımdaki ağrılar İstanbul'a gelince arttı. Bir öğle yemeğinde, bir dostun evinde aniden fenalaştım. Hekimler alkol zehirlenmesi zannettiler ama beynimde bir damar çatlamıştı. Aynı gece Cerrahpaşa Hastanesi'nde gözlerimi kapadım. 14 Kasım 1950, 36 yaşındaydım. Ölümümden sonra Son Yaprak yayımlandı. O dergide sağlığımda yayımlanmamış bir şiirim vardı. Aşk Resmi Geçidi.
Şiirlerim Fransızcadan Yunanca'ya çevrildi. Bestelendi, sahneye uyarlandı. Müşfik Kenter sesime hayat verdi. Garip akımı edebiyat zevkimizi değiştiren bir dalga oldu. Ölçü, uyağın zincirlerini kırdık. Şiiri halkın eline verdik. Nurullah Ataç şöyle derdi: Orhan Veli bize birkaç satırda koca bir hayatı anlatıverir. Ben sadece şiir yazmadım. Bir devrim yaptım. Bir halkın dilinden konuşan şiiri sarayların kafesinden çıkarıp sokaklara saldım. Bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Bak dostum, benim kalemimden çıkan her satır halkın diliyle atılmış bir adımdı. İstersen eserlerimi tek tek anlatayım sana, kendi sesimle gibi olsun bu da. Garip 1941, Garip bizim manifestomuzdu. Melih'le, Oktay'la birlikte yazdık. O kitapta vezni, kafiyeyi bir kenara koyduk. Şiir halkın olsun dedik. Halkın yürüdüğü, sokakta yürüsün kelimeler. Vazgeçemediğim 1945, şiirden, hayattan, İstanbul'dan, birçok şeyden vazgeçtim belki ama onlardan değil. Bu kitap içimdeki tutkunun sade bir aynasıdır. Destan gibi 1946. Hayatın içindeki küçük destanları anlattım burada. Bir simitçinin yürüyüşü, bir balıkçının gözyaşı, bir garibanın duası. Yenisi 1947. Zihnimde açan yeni bir bahar gibiydi bu kitap. Daha olgun, daha derin ama hala sade. Yani yine ben ama biraz daha suskun belki. Karşı 1949. Bu kitapla hayata biraz da karşıdan baktım. Bazen öfkeyle, bazen aşkla ama hep içten. Yaprak Dergisi 1949-1950. Yaprak, kelimelerle kurduğum küçük bir ülkedir. Tek yaprağa sığan büyük fikirler hem ben yazdım hem yönettim. Ama ekonomik sıkıntılar yüzünden sadece 28 sayı sürdü. Bütün şiirleri ölümünden sonra yayımlandı. Ben gittikten sonra dostlarım şiirlerimi bir araya getirdi. Adına bütün şiirleri dediler. Aslında ben hep parça parça yaşamıştım. Ama onlar sağ olsun beni tam bir kitap yaptılar. Çevirilerim, ben sadece kendi şiirimi değil, Molière'i, La Fontaine'i, Müsser'i de Türkçe'ye getirdim. Çünkü dünya şiirinin de bizim soframızda yeri olsun istedim. İşte böyle dostum, benim eserlerim gösterişli kelimelerden değil, gündelik hayatın içindeki duruluğundan doğdu. Biraz rüzgar, biraz deniz, biraz da insan kokusu vardır her birinde.